Bu bölümde yapımı hem kolay, görselliği de bir o kadar güzel olan çiçek ekmek hazırlayacağız. Çiçek ekmek, normal ekmeğe şekil vermekte zorlananların favorisi olacaktır. Ekmek yapımına mayayı bir bardağa dökerek başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı toz şeker, üzerine ılık su ilave ediyoruz. Bir kaşık ile karıştırıp mayanın hazır olması için 10 dakika bekletiyoruz. Yoğurma kabına 4 su bardağı un ilave ediyoruz. Ekmek yapımı un, maya ve suyla evde kolayca hazırlanabilen zevkli bir süreçtir. Unu elek yardımı ile eliyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Mayamız hazır, kabımıza ilave ediyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Suyu kontrollü ilave etmek gerekiyor. Ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Bir su bardağı kadar su yeterli oluyor. Yoğurma işlemi çok önemli. Hamur ne kadar uzun yoğrulursa ekmeğin kıvamı o kadar yoğun oluyor. Hamuru biraz özenle yoğurmak daha güzel ekmek elde etmenize fayda sağlar. İsterseniz yoğurma makinesi de kullanabilirsiniz. Çiçek ekmek yapımında hamurun içe içe yoğrulması ekmeğe daha güzel kıvam veriyor. Hamur hazır. Şimdi kabın üzerini kapatıp en az 1 saat hamurun kabarması için bekleteceğim. Hamur kabardı. Borcamın içine unluyorum. Hamurdan kaşık yardımı ile gördüğünüz büyüklükte 7 parça hamur keseceğiz. Hamurları içe içe yoğurarak şekil veriyoruz. Bir parça hamuru tepsinin ortasına yerleştiriyorum. Parçaladığımız diğer hamurları da gördüğünüz gibi ortadaki hamurun etrafına diziyoruz. Hamurun kabarması devam ettiği için parçaları ortadaki hamura yapıştırmaya gerek yok. Hamur kabardıkça birbirlerine yapışacaklardır.
Şimdi tepsi mayası için yarım saat daha bekleteceğiz. Evet, tepsi mayası oldu ve gördüğünüz gibi biraz daha kabardılar. Yumurta sarısını fırça yardımıyla sürüyorum. Bu arada fırınınızı 200 derecede ısıtın ve ekmeğinizin kuru olmaması için fırın içine ısıya dayanıklı kap içerisinde su koyun. Biraz susam, biraz çörek otu döküyorum. Ekmeğimiz pişmeye hazır. 200 derecede ısıttığımız ve içerisine su koyduğumuz fırına sürüyoruz. Ekmek pişme süresi fırına göre değişiyor. Ortalama yarım saat civarında pişiyor. Ama ekmeğin kızarmasını takip etmek gerekiyor. Ekmeğimiz pişti. Güzel kabarmış ve kokusu ve görüntüsü iştah açıcı duruyor. Aynı şekilde kek kalıbı ile baton ekmek de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir bölümde daha görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.